Şekerci kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Benim adım Süleyman Mert. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu bir ismimin harfleriyle bir gün geçirmek. Yani e, ben seçtim arkadaşlar ismimi Mert. Kaç harften oluşuyor? dört harften. dört iş yapacağım arkadaşlar bugün. Hadi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, birinci işimiz M harfiyle minareye çıkmak. Arkadaşlar size şöyle göstereyim minareyi. Şunu şurada gözüken yere çıkacağım. Çıkacağım daha doğrusu. Başlıyoruz arkadaşlar. Minareye girdim, yanıma ışık da aldım. Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Arkadaşlar inşallah sağ salim çıkıp sağ salim inerim. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Çıkıyorum. Birinci işim buydu arkadaşlar. Minareye çıkmak. İkinci işim ise eşeğe binmek olacak. Yanlış duymadınız. Eşeğe bineceğim. Çok zor olacak. Çok zor bir gün olacak daha doğrusu ama. Oy. Arkadaşlar çıkışa, daha doğrusu minarenin tepesine ulaştım gibi. Şöyle göstereyim size. Kapatıyorum ışığımı. Ya da açayım. Oy. Evet arkadaşlar çıktım. Evet. Oy. Evet arkadaşlar şu anda tepedeyim. Size şöyle göstereyim. Köyün tepesinde oldu. Şöyle. Ay. Arkadaşlar köyünüzü kuş bakışı görebilirsiniz. <laughs> Babam ve ablam da orada. Evet arkadaşlar çok güzel bir duygu. Sizin de çıkmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar şimdi ben ineceğim. Ama inişimi size göstermeyeceğim. Çünkü arkadaşlar zaten çıkışımı gördünüz. İnişimi de biliyorsunuz. Evet, ikinci işimiz de eşeğe binmek olacak arkadaşlar. Eşeğe binmede görüşürüz. Hoşça kalın. Arkadaşlar minareden indim. Ve şu anda eşeğin olduğu yere doğru gidiyoruz. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Eşeğimiz orada. Şöyle güzel bir tarladayız. Eşeğin yanına gidiyoruz. Arkadaşlar eşekten ilk defa bineceğim eşeğe, daha doğrusu. Çok korkuyorum ama. Öyle böyle değil. Çok korkuyorum. Neyse arkadaşlar. Eşeğin yanında hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, şu anda eşeğin yanındayız. Eşeğin hazırlığını yapıyoruz. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Eşeği. Ben bu eşeğe bineceğim. Acaba huysuz mudur? Neyse arkadaşlar. Eşeğe binmek için hazırlık yapıyoruz. Hazırlığımızı yaptıktan sonra orada da videoya geçeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eşekle hazırlığımızı yaptık. Şimdi biniyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum ama bineceğim. Hocam bu deper mi eşek?
Yok yok depmez. Devam et.
Arkadaşlar eşeğe ata bindiğimiz gibi biniyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda binemiyorum. Arkadaşlar niye olmuyor?
İyi ki eşek uslu yani.
İyi ki eşek uslu arkadaşlar, doğru.
Hadi. Canım biraz oppalı kendini. Sen ne biçim köylü çocuğusun?
Aa, evet. Evet bindim. Hocam gezebilir miyiz biraz?
Tabii ki.
Evet arkadaşlar bindim.
Sağlam bir. Gel. Gel.
Nasıl?
Gel.
Çok güzel bir duygu.
Gel.
Birisi eşek.
Gel.
Allah Allah. Ay.
Gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh.
Doğrudur.
Arkadaşlar niye eşekte sallandıklarını anladım. Çünkü arkadaşlar bu da at gibi adım. Hocam yürümüyor mu? Aa tamam. Yürü. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir duygu. Aa, hocam döndürme. Aa, aa, aa. Aa, aa, aa. Arkadaşlar binmenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Hocam yürü. Oh! Allah! Allah Allah! Hocam bir tur atalım. Eşek acı çekiyor mudur acaba ya? Ben ağırım ya arkadaşlar. Oh! Arkadaşlar ilk başta korkuyorsunuz ama sonradan alışıyorsunuz. Hocam gidelim. Allah diken, Allah Allah. Allah! Hocam gitmiyor mu eşek? Oy! Evet arkadaşlar gelin. Gelin şöyle. Allah. Oh. Arkadaşlar çok güzel bir duygu. Gelin. Şuraya geçin şuraya. Sizin gözünüze göre daha iyi olacak arkadaşlar. Yakın çekim alalım lütfen şuraya. Evet arkadaşlar çok güzel bir duygu. Bunu yaşamanızı tavsiye ederim. Ama ilk önce bir alıştırma alın.
Bence süper bir modifiyeli arabaya binmekten daha iyi. Hocam gelmiyorsa inelim biz burada. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Hocam inmekte zor, zorlanır mıyız?
Bilmiyorum. Aynı nasıl bindiysen öyle in- ineceğim.
Tamam. Deper mi hocam?
Bu, bu, bu depmez böyle.
Hayır, şuradan ineceğim.
Hadi peki o zaman.
Evet arkadaşlar. Arkasına geçmeyeyim bir de deper. Evet arkadaşlar, eşeğe binme işimiz de oldu. Şimdi de R harfiyle resim çizeceğiz. Hadi işimize geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü işimiz resim çizmek olacak ve ben şöyle Neşet Ertaş'ın karikatürlü halini buldum. Yani pek karikatüre benzemiyor ama sayılır. İlk önce arkadaşlar ben hep resim çizerken iskeletinden başlarım. Şöyle ilk çizdiğiniz resimler güzel olmaz arkadaşlar. Yani ilk çizdiğiniz derken iskeletini çizdiğinizde şöyle kafasından sonra kulağına şöyle şu kulağını sonra çenesine doğru şöyle arkadaşlar. Ayrıntılara dikkat etmelisiniz arkadaşlar çiz, e, resim çizerken. Çünkü ayrıntılarla çizerseniz daha belirgin oluyor. Arkadaşlar biz böyle, yani daha doğrusu ben böyle iskeletin çizerek ayrıntılara gireceğim ve bunu çizmem bir saat sürebilir. Ben böyle çizmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bir saat sonra görüşürüz. O zaman da resmimiz tamamlanmış olacak. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, aradan tam tamına bir saat on dakika otuz iki saniye geçti. Yani ben sayaç kurmuştum. Oradan baktım. Arkadaşlar ismini de yazdım şuraya Neşet Ertaş'ın. Şöyle göstereyim size. Benzemiş mi arkadaşlar? En çok şu sazın olduğu yerlerde zorlandım. Şu ellere bakarsanız anlarsınız arkadaşlar. Üçüncü işimiz resim çizmekti. Dediğim gibi ayrıntılar önemli. Yani şuradaki en küçük ayrıntıyı yaptım. Ama şu arkadaşlar karartmaları yapamadım. Çünkü resmi bozuyordu. İnşallah beğenmişsinizdir. Sıradaki işimize geçelim. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, dördüncü işim TikTok videosu çekmek olacak. İnşallah beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün dört tane iş yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.